Çok sevimli, bıcır bıcır, acayip tatlı, böyle gördüğün an zaten yumuş yumuş böyle sarılıp öpesin var ya, o birazcık zor canım, onu ben size bir söyleyeyim.
Hımm. Ya, hayır, öyle miyim?
Öylesin tabii ki.
Hayır, öyle değilim.
Öylesin.
<chuckles>
Çok tatlı bir mesafesi var yani, böyle bir duvar demem ona, çok saygısızlık ve terbiyesizlik olur ama böyle bir tatlı bir mesafesi var yani.
Estağfurullah.
Öyle.
Bana hemen yaklaşılmıyor. Bunu daha önce konuşmuştuk seninle.
Evet, sana onu söyledim zaten.
Bana hemen yaklaşılmıyor. Evet, aynen.
Evet, sen böyle bir çok sevimli ve hemen sarılacakmış duygusu veriyorsun ama öyle yaklaşınca öyle bir şey değil.
İşte o eskiden gelen bir şey.
Hep mi öyleydin?
Hep öyleydim.
Peki sen de mi yaklaşmazsın? Hani sana yaklaştırmıyorsun.
Ben yaklaşırım. Yo, ben yaklaşırım.
Ha.
Ben yaklaşırım ama gene de hep bir o kendiliğinden oluşan otomatik bir mesafe o.
Evet.
Hem çok sevelim birbirimizi hem biraz mesafemiz olsun. Bence biraz insanın özel alanıyla da alakalı. Ya da yaptığımız meslekten de dolayı kalmış bir şey olabilir bende bu.
Olabilir.
Biraz tabii çocukluğun da verdiği, yaşam şeklinin de verdiği şeyle alakalı olarak belki o mesafe iyi geliyor olabilir bana bazen.